Kur'an toplumu düzene, huzura, barışa, saadete kavuşturmak için diyor ki ey İslam alemi, ey Müslümanlar, ey insanlar, sizin istinat noktanız, yani dayandığınız nokta, yani kuvvet aldığınız yer hak olmalı. Hak kimin elindeyse o kuvvetlidir. Ama Batı medeniyeti ne diyor? Batı medeniyeti diyor ki sizin dayanacağınız nokta kuvvet olmalı. Kuvvet kimin elindeyse haklı olan odur. İşte Batı medeniyetinin dayanak noktası olarak kuvveti öne sürmesiyle beraber bütün dünya adeta ateş çemberine büründü. Ve materyalizmin dünyaya hakim olmasıyla beraber bakın Birinci Dünya Savaşı patlak verdi. Bakın akabinde İkinci Dünya Savaşı ve şu anda da bütün dünyadaki savaşlar, Ukrayna dahil olsun, şu anda Filistin'e yapılan o zulümler dahil olsun ve en sonunda da İran dahil olsun, materyalist Batı felsefesinin ürünü olarak karşımıza çıkıyor. İslam medeniyeti diyor ki sizin dayanak noktanız hak olmalı. Hak kimin elindeyse, ister zayıf olsun, ister fakir olsun, ister normal insanlardan birisi, sıradan insanlardan birisi dahi olsa, hak onun elindeyse o haklıdır. Karşısındaki padişah dahi olsa mazluma taraftar olacaksın. Çünkü hak onun elinde.